İyi huylu prostat büyümesinde bir takım testler ile tanıya gitmeye çalışıyoruz. Bu testlerin başında kan testleri geliyor şüphesiz. Rutin kan testlerinde baktığımız hemogram gibi kan şekeri ve böbrek fonksiyon testleri oldukça önemli. Özellikle üre ve kreatinin düzeyinin bilinmesi benign prostat hiperplazisinin seyri ve gidişatı konusunda da bizi bilgilendirmiş olabilir. Kan testlerinin yanı sıra ve hormon olarak baktığımız PSA dediğimiz, yani prostat spesifik antijen olarak isimlendirilen test ise oldukça önemli. PSA ile ilgili bir sonraki videomuzda daha ayrıntılı ve detaylı bilgi verileceği için bunu sadece bir başlık olarak geçelim. Öte yandan bu kan testlerinin dışında idrar tahlili yaparak hastalarda iltihabi bir durum ya da bir kanama varlığı araştırabiliyoruz. Bir başka yapacağımız test ise işeme testi olarak da bilinen üroflowmetri. Huni gibi bir kap var. Hasta bu kaptan içeriye idrarını yapıyor ve cihaz bir takım ölçümler yaparak bize büyümenin derecesi hakkında bilgi verebiliyor. Bir diğer radyolojik yöntemleri kullanıyoruz ve bu radyolojik yöntemlerin başında da ultrasonografi geliyor. Kimi durumlarda da özellikle kanseri ekarte etme açısından MR sık kullanılabilen tetkiklerden. Bazı nadir durumlarda da mesanenin çalışma fonksiyon bozukluğu ile ya da prostat arasındaki ilişkiyi anlama açısından ürodinami dediğimiz tetkikler de yapılabiliyor. Ürodinamide mesane basınçları ve işeme basınçları elde edilerek işeme kalitesi konusunda bilgi ediniliyor.